Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. bir milyar ödül yağmuru, mega altın, beş tane de süper altın. Dün dört yüz liralık kazıdık, ikramiye bulamadık yenilerden. Bugün yine eskilerden kazıyoruz. Fazladan dört tane süper altın kazıyoruz. Bakalım yeniler mi, eskiler mi? üç yüz, beş bin, yirmi bin, beş bin, iki milyon altmış, iki milyon bin beş yüz, üç yüz, üç yüz iki tane. İlk kartımız boş. Bonuslar boş çıktı. beş bin, beş yüz, beş bin, otuz, beş yüz, yüz yirmi, otuz, yirmi bin, altmış. Hepsi de ayrı. yüz yirmi, bin beş yüz, otuz, iki milyon, altmış, otuz, yüz yirmi, yüz yirmi mi otuz mu? İkisi de gelmez. otuz geldi. Nasıl geldiyse. Evet, bu kartımıza otuz T L ikramiye çıktı. altmış, beş bin, otuz, yüz yirmi, bin beş yüz, altmış, yirmi bin, iki milyon yirmi bin. Bu da boş. iki milyon yüz yirmi, otuz, altmış, beş yüz, bin beş yüz. Hiç iki tane olan yok. beş yüz iki tane, bin beş yüz iki tane, iki milyon. Bu da boş.
on sekiz, yedi, dört, on beş, yirmi dokuz, altı, yirmi, on, sekiz, bir ve yirmi sekiz, on dört, yirmi bir, yirmi üç, dokuz, yirmi altı, on dört, yirmi beş, otuz, yirmi iki, on bir, on üç, yirmi yedi, yirmi dört, üç, on altı. Rakamlardan yok, bonuslardan da yok. Mega altında boş. Demek ki dünkü kartlarımız da boş, bugünkü kartlarımız da boş. Yenilerde, eskilerde. Hiçbir şey yok. kırk beş, yirmi sekiz, kırk, dokuz, yirmi dört, otuz beş, beş, iki, yirmi üç, on beş, on iki, on, dört, on dokuz, kırk üç, kırk iki, altı, bir, yirmi yedi, on altı, kırk altı, üç, yirmi, on dört, otuz yedi, yedi, on yedi, yirmi altı, yirmi bir ve otuz iki. Evet. Rakamlardan yok, bulamadık. Bonuslardan da yok. Dün kart kazıdık dört yüz liralık. Bugün de kazıdık. Ve dört tane de fazla süper altın kazıdık. Sadece şuradan mıydı? otuz lira bulduk. Hiç bulamadık diyecektim. Evet, şuradan otuz lira bulduk arkadaşlar. Sadece. En azından otuz lira çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.